Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yine bir bilgilendirme videosu olacak. Videoda nelerden bahsedeceğiz? İlk önce ondan bahsedeyim ben sizlere. Videomuzda trafik kazası anında neler yapmalıyız? Nasıl hareket etmeliyiz? Nelere dikkat etmeliyiz? Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi videoya geçmeden önce benim sizlerden bir isteğim olacak. Videoyu izledikten sonra eğer ki beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı lütfen unutmayalım. Ve abone olmayı da lütfen unutmayalım. Bizim sizlerden tek isteğimiz bu. Beğeni sayıları arttıkça, abone sayısı arttıkça hani insan böyle daha bir iştahla, daha bir teşvikli bir şekilde videolar çekmeye çalışıyor. Hani daha fazla uğraşıyor, daha fazla emek harcıyor. İnsanlar işte bana bir şekilde destek olmaya çalışıyor. Hani ürettiğim içerikleri beğeniyor gibisinden bu şekilde algılayarak daha fazla emek harcayarak, daha fazla zaman harcayarak, daha fazla üstüne düşerek bir şeyler yapmaya çalışıyor bu sefer. Yani siz ne kadar bana destek olursanız o kadar da güzel videolar gelecek. Bundan emin olabilirsiniz. Yaklaşık bir aydır falan yine kanala video koyamıyordum. Ben öğrenci olduğum için final dönemi, yani sınav dönemim, ödev dönemim geldiği için okulumla ilgilendiğim için, öyle söyleyeyim sizlere, derslerimle ilgilendiğim için pek video çekemedim. Ama şimdi final dönemim bitti. Güz yarı yılını kapattım. Şimdi önümde yaklaşık bir 1,5 aylık bir boşluğum var. O 1,5 aylık boşlukta da atabildiğim kadar, çekebildiğim kadar sizlere video çekeceğim. Kanala yükleyeceğim. Onlara da izlemenizi, yine beğeni atmanızı sizlerden rica ediyorum. Eski videolarıma da göz atabilirsiniz. Onları da izleyebilirsiniz eğer izlemedikleriniz varsa. İzlediyseniz de eğer tekrar tekrar izlemenizi yine tavsiye ediyorum sizlere. Neyse, şimdi videomuza başlayalım. Öncelikle trafik kazası anında, yani kazayı yaptık ve kaza yaptıktan sonra aracınızı hiçbir şekilde hareket ettirmemeniz gerekiyor. Ve aracınızdan iniyorsunuz. Kendinizi kontrol ediyorsunuz. Sizde bir şey var mı? Karşı taraftaki aracın içindeki kişileri kontrol ediyoruz. Onlarda herhangi bir problem var mı diye. Ondan sonra olay yerinin resimlerini çekiyoruz. Hem araçlarımızın net bir şekilde belli olacağı, kazanın, olayın nasıl gerçekleştiği net bir şekilde belli olacak şekilde fotoğraflarımızı çekiyoruz ve etrafımızda, yani kazanın gerçekleştiği yerde trafik levhası bulunuyorsa bunların da görünecek bir şekilde geniş bir açıyla Fotoğraflarını alıyoruz ki bunlar dosyamıza eklenecek olanlar. Fotoğraflarımızı çektikten sonra araçlarımızı trafiği aksatmayacak bir şekilde yolun kenarına bırakıyoruz ve trafik akışını tekrardan devam ettiriyoruz. Bundan sonra arkadaşlar karşı taraf ile iki sürücü arasında kaza tespit tutanağı anlaşmalı kaza tespit tutanağı tutulması gerekiyor. Bu tutanağı bütün sigortacılarda bulabilirsiniz. Kendi sigortacınızdan da alabilirsiniz. Yok ben böyle uğraşmak istemiyorum diyorsanız da eğer bunu mobil telefonlarınızdan, akıllı telefonlarınızdan da yapabilirsiniz. Bu App Store'da veya Play Store'da bunun bir uygulaması var. Oradan uygulamayı kurarak bu kaza tespit tutanağını mobil şekilde de tutabiliyorsunuz. Neyse, tutanağı tuttuktan sonra karşı tarafın ehliyetinin önlü ve arkalı fotoğrafını, ruhsatını, sigorta poliçesini ister fotokopi çektirin, isterseniz resimlerini çekin. Ve siz de kendi yine ehliyetinizi, ruhsatınızı, sigorta poliçenizi karşı tarafa veriyorsunuz. Buradan sonra süreç nasıl ilerliyor? Sigorta firmanızın veya karşı tarafın anlaşmalı olduğu servisler var sanayilerde veya ben ona yaptırmak istemiyorum, benim kendi ustam var diyorsunuz. Gidiyorsunuz ustanızın yanına, diyorsunuz ki kolay gelsin ustam, böyle böyle ben trafik kazası geçirdim. Bunlar da benim evraklarım. Kaza tespit tutanağını, işte karşı tarafın ehliyetinin fotokopisini veya fotoğrafını, ruhsatının fotokopi veya fotoğrafını, yine sigorta poliçesinin fotoğrafını veya fotokopisini ustanıza veriyorsunuz ve olay yeri resimlerini, bu çektiğiniz resimleri ustanıza iletiyorsunuz. Buradan sonra ne oluyor? Ustanız tarafından, yani o servis tarafından karşı tarafın sigorta şirketi aranarak bir hasar dosyası açılıyor. Ve hasar dosyası açıldıktan birkaç gün sonra olacak olan şey, eksper firması gelir servise ve servistekiler hani aracınız kullanılabilecek durumdaysa ben aracımı kullanmaya devam edeceğim dediyseniz eğer, neyse arandınız, gittiniz ustanıza, işte parça listesi yapıldı. Tabii bunun öncesinde hasar kusur oranları, işte %100 haklı çıkabilirsiniz, %25 de haklı olabilirsiniz veya 50'ye 50 de olabilir. Bu değişecek bir, buna karar veren bir heyet var. Bu heyetin doğrultusunda tabii ilerliyoruz. %100 zaten kusurlu siz çıkarsanız eğer herhangi bir eksper atanmayacaktır. Çünkü bütün hasarın ücretini siz kendi cebinizden karşılayacaksınız. Neyse, ben şu an hani %100 siz haklı olarak yorumluyorum olayı.
Parça listeniz yapıldı. Ondan sonra aracınızı artık servise bırakıyorsunuz ustaya ve işlemler artık başlıyor. İşte aracınızın hasarlı kısmı, işte parçalar sökülecekse sökülüyor veya onarım yapılacaksa yapılıyor gerekli yerlerine. Ondan sonra aracınız bittikten sonra sizi ararlar. Gelip aracınızı teslim alabilirsiniz diye. Şimdi bir de tek taraflı kazalarda ve kasko işin içine girecekse nasıl yapmalıyız? Bundan bahsedeceğim bir de. Yolda giderken aracınızı işte bariyer olur veya banket olur veya giderken işte duramadınız, duvara vurdunuz, bir yere vurdunuz aracı. Şimdi ilk başta yine olay yeri resimlerini çekiyoruz. Detaylı bir şekilde işte nerede olduğunuz belli olacak, işte nereye vurduğunuz belli olacak. Ondan sonra bu resimlerle birlikte isterseniz yetkili servise, çünkü kasko poliçesinde aracınızı isterseniz özel serviste, isterseniz yetkili serviste yaptırabilirsiniz. Ama sigorta poliçesinden yapılacaksa bir araç sadece özel serviste yapılabilir. Bunu unutmayalım. Yine yetkili servise gittiğinizden bahsedeyim ben sizlere. Orada bir beyan yazacaksınız. İşte şu yolda ilerlerken, şu plakalı aracımla şu yolda ilerlerken işte şöyle bir sebepten dolayı aracımı vurmuş bulunmaktayım. Hasarlı bölgenin onarılmasını talep ediyorum şeklinde bir beyan yazıyorsunuz. Altına işte isim, soyisim, imza şeklinde. Ondan sonra aracınızı orada bırakıyorsunuz. Yine 1-2 gün içinde ekspertiz geliyor, aracı inceliyor. İşte nedir? Aracınızın diyelim ki sağ tarafını sürttünüz bariyere. Çamurluğunuz yırtıldı, iki kapınız yırtıldı. Arka çamurluğunuzda da ezik var. İşte kapılar ve ön çamurluğunuz değişir. Arka çamurluğunuz da düzeltilebilecek bir haldeyse düzeltilir, düzeltilemeyecek bir durumdaysa eğer değişir. Neyse, aracın gerekli onarımı yapılır yine. Ondan sonra sizi arayarak aracınızın onarımı bitti, teslim alabilirsiniz şeklinde arayacaklardır. Ve kasko poliçesinden araç onarılırken İKM araç talep edebilirsiniz. Bu bütün kasko poliçelerinde 7, 15 veya daha fazla gün şeklinde yer almaktadır. Poliçelerinizi okuduğunuzda zaten bunu göreceksiniz.
Bir diğer husus, bir de şimdi siz veya karşı taraf diyeyim ben size veya şundan bahsedeyim, 50'ye 50 haklı olduğunuzda ne yapıyorsunuz? Yine olay yeri resimleri çekildi, karşılıklı evraklar alındı, verildi. Servisinize gittiniz, ustanıza gittiniz. Dediniz ki ustam evraklarım bunlar. Dosya açıldı, 50'ye 50 haklı, suçlu o şekilde belli oldu. Şimdi bu sefer yine eksper gelecek, aracı inceleyecek, parça listesi yapılacak, onarımı yapılacak. Bu sefer diyelim ki 10.000 liralık bir onarım yapıldı. Bunun 5.000 lirası sigorta şirketi tarafından karşılanırken bunun 5.000 lira, geri kalan 5.000 lirayı da siz kendiniz cebinizden yaptırdığınız servise, ustaya veriyorsunuz ve bu şekilde ilerliyor. Yani bu konu hakkında benim size anlatacaklarım bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayalım ve abone olmayı da unutmayalım. Yani sizler bizi destekledikçe büyüyoruz. Farklı yerlere gelmeye çalışıyoruz. Farklı yerlere geliyoruz hatta. Yani işte ben bu kadar kişilik bir kitleye hitap ediyorum. Daha düzgün videolar çekmem lazım. Daha özgün içerikler yapmam lazım. Daha kaliteli bir video çekimi yapmam gerekiyor şeklinde olması gerekiyor. Yani şu an tamam benim abone sayım 219. Videolarımın da ortalama izlenme sayıları hani 300 ile 500 arasında var. 3.500 izlenen var. 2000 izlenen videolarım da var. Yani onlara istinaden diğer videolarım biraz düşük kalıyor. Sebebini gerçekten bilmiyorum. Öne çıkmadı onlar. Fakat bu videonun sizin desteklerinizle birlikte işte gerek yaptığınız yorumlar ile gerek verdiğiniz beğenilerle, yani videoya attığınız beğenilerle, kanalıma abone olmalarınızla bu videonun da ben yine ön plana çıktığını varsayıyorum. Yani 3000'li 5000'li izlenmelere ulaşmak isterim. Gerçekten isterim çünkü yani video çekmesi zor. İçerik bulmak hayli sıkıntı. İçeriği buluyorsun, videonu çekiyorsun. Bu sefer bilgisayarda çok fazla uğraşmaya başlıyorsun. Videoyu defalarca defalarca izliyorsun. Hatalı olan yerleri düzeltmeye çalışıyorsun. İşte kesiyorsun, biçiyorsun. Tekrar baştan çektiğin kısımlar oluyor. Hani 2 gün, 3 gün bu süreç oluyor. Hani verilen bir emek, bir zaman var. Hani sadece bu verilen emeğe ben sizin saygınızı göstermenizi istiyorum. Yani tek istediğim benim sizlerden kanalıma abone olmanız, videolarıma yorum yapmanız ve beğeni atmanız, bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.